Yapmadığım bir şey yapacağım ve makyaj yaparken sizle muhabbet edeceğim. Önce kaşlarımı sabitliyorum. Çok sinirlendiğim zamanlarda gerçekten kendimi sakinleştirmek için bir sürü yol deniyorum. Ama son zamanlarda yapıp da en memnun kaldığım yöntem şu. Böyle gerçekten kendi vücudumdan uzaklaşıyormuş ve çıkıyormuşum gibi davranıyorum ve o an sakin kalmaya kendimi zorluyorum. Yaşanan olayı sanki başka biriymişim gibi uzaktan izliyorum ve ona göre yorum yapıyorum. Bazen mesela işte falan çok sinirleniyorum ve işte sinirlendiğimde de kendimi bir şekilde sakinleştirmem gerekiyor. Genelde ortamı terk ediyorum. Karşı tarafla kavga ediyorsam hep şu cümleyi kullanıyorum. Ben seninle şu an kavga edemem çünkü hani hiç gerek yok bu saçma olaya. Biraz sakinleşelim sonra tekrar konuşalım deyip vın kaçıyorum. Bu yöntemi bana benden yaşça büyük olan bir direktörüm öğretmişti ve iyi ki öğretmiş. Çünkü gerçekten iş hayatında yani çok değişik insanlarla, hatta ben bazen şöyle söylüyorum. Sosyal hayatta yan yana bile gelemeyeceğin insanlarla çalışıyor olabiliyorsun ve ister istemez onları tolere etmen gerekiyor. Ama hani hep tolere ettiğinde de artık dayanamıyorsun. Kavga edeceğim zaman ben her zaman şey yapıyorum. Ben seninle şu an kavga edemem deyip ortamı terk ettiğimde aslında suçu bir yerde ona dağıtmış oluyorum. Çünkü hani bak ben kavgaya karşıyım ama sen kavga istiyorsun deyip topu da ona atıyorum. En önemlisi içine içine konuşmayı öğrendim ben. Ne demek bu içine içine konuşmak? Her iş yerinde ya bu ne anlatıyor dediğimiz biri vardır. Ve genelde bu kişiler çok fazla konuşurlar ve her konu hakkında bir fikirleri vardır. Ve onlara her defasında sus ya diyemeyeceğimiz için kendi içimizden cevap vermemiz gerekiyor. Çünkü cevap vermediğinde de böyle insan içine içine atıyor ve daha çok sinirleniyor. Benim yöntemim şu. Karşı taraf böyle boş yaptığında ve ya ne diyorsun sen diyemediğim zamanlarda ona resmen içimden cevap veriyorum. İçimden de istediğim şeyleri söylüyorum ve kenara geçiyorum. Ve bunu yapmaya başladığımdan beri gerçekten o kadar rahatladım ki ve iş hayatı o kadar geçinilebilir bir hal aldı ki yani böyle daha mutluyum. İnsanların salaklıklarına tahammül edebiliyorum.